Selamlar arkadaşlar. Şimdi sen aldım abi. Warwick aldım. Topta Hydral Warwick alacağım. Biliyorsunuz Warwick topta arkadaşlar ölmüyor. Ölmemiş şampiyon. Ama ne yapacağız önce? Adam ormana gidip adamla kapışacağım. Genelde bariyer alıyorlar Warwick'e topta. Adam ormana girip adamdan kapışıyorlar. Ama ben bunu Zed Blue mu başlıyor acaba ya? Blue başlıyor galiba. Blue başlıyor. Neyse vardım attım buraya. En azından Zed'in gidişini görürüz. Ben. Videoyu güzel beğeni atarsanız sevinirim. Bak, beğeniler yorumlar önemli kardeşim diyorum. Atmıyorsunuz biliyorum. Atsanız çok tatlı olur. Şöyle gidelim topa doğru. Neresinde? Çin Çin. Bu arada ben Çin Çin'de birkaç ay kaldım ya. Yayına ilk başladığım zamanlar iğrenç bir yerde. Ah be ne bedeller ödedik arkadaş ya. Uf, ne güzel vurdum çocuğu öyle. Can azalınca ya bir sürü video yapıyorlar ya böyle mesela. Can azalınca full HP oluyor Warwick. Ha, arkasından geçtim. Uf, Ignite girsem bu adam ölmüştü. Blue mu açsam acaba? Flash yapıp vursam mıydım ya? Ama teleport var ikimizde de. Adam gitti acaba. Flash gitti ama olsun. Flash'ım olması inşallah işe yarar. Ya da kesse miydim bilmiyorum. 2 olacağım şimdi. Teleport atıp gelecek. Canım azken takasa girerse keserim ben onu. Botu da basarım bir yandan keserim. Gelecek mi ki çocuk? Güzel. Okey. Şimdi bakalım can. Oha 40 can alıyorum. Can az olandan bayağı can alıyoruz ha. 2 oldu herif. Güzel can alıyorum ha. Baksanıza aldım canı. Ama gelmiyor ki. Dalmıyor herif. Evet kuşunu kesmiş. Allah Allah. Bir dal oğlum bana ya. Hazretin ormanda şey mi az? Allah Allah. Gel lan buraya. Gel lan vurayım lan iki tane sana. Ölür müyüm acaba? Oo, Ignite Ignite ne varsa bastı herif ya. Al, iyi oynuyordum be. Ulan Zed biraz geç gelsene kanka. Ben seni keseceğim ki Zed şimdi. Dur bak şöyle teleport koydum. Scuttle'da yakaladım ben bunu. Kestim. Zed nerede acı? Neredesin lan Zed? Kim? Nerede oğlum bu adamlar? Base atıyor. Birinin canı az. Zed ne yaptı? Üçler geldi. Scuttle'lamadan gitti mi Ignite atıp? Neyse sorun değil.
Adam ormanda komple dönmemiş. Allah Allah. Oğlum insanlar ne biçim oynuyor lan? Normalde jungle full pet atar. 4 olur. Scuttle alır. Adam ne almış? Sadece buff'ları almış. 3 olmuş gelmiş. Okey, sorun değil. Top ben keserim Çağ'ı büyük ihtimalle. Çağ çok tırsak oynuyor ya. İşimiz var onda. 3 gün falan sürer fight'ımız topta. 8 farm almış. Farm da almıyor. Okey. Zed oradan çıktı. Vur şunu acı. Ignite yok, vur oğlum. Alamadım bunu. Yo, almış. Okey. Güzel. Bu Scott'ı da alabilir topu. Ben yürüyeceğim bu arada. Hehehe. Büyük bir XP'sini almasın da. Tamam, almadı. Güzel. Çok güzel abi. Tam bir şerefsizlik modum. Flash yok onun aslında. Keseriz belki de alsak. Aha. Ya bu işler böyle kardeş. Bu işler böyle. Jungle'ı çağırırsın. Teke tek yakalarsam kıtlarım. Güzel kesi çocuğu. Tamam, iyi. Benim canım dolacak galiba değil mi? Bu Warwick'te az cana vurunca böyle bir can alma olayı var galiba arkadaşlar. Ya da canım azken mi can alma olayı var anlamadım ama fena can oluyor. Bakalım bir. Öyle bir şey yok şu anda. Allah Allah. Anlamadım ben bu işin hiçbir şey. Yani canım az olmasın bir anlamı yok. Adamın canı az olması lazım. Canım azken mi can çekiyoruz? Olay ne ya? Oha, canım yüzde kaçın altındaysa, %25'in altındaysa %250 can çekiyorum. Harbi oha. Cidden ohacı o neymiş ya? Harbi ohaymış yani. Yuh. Yani vurmaya başlarsam adam canı azsa vura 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 fulleniyorum. Yani milyonlardan fullleyebiliyorum canım. Adam bana vursa bile milyona vurdum hasardan. 100 vuruyorsam, yani 100 vuruyorsam 250 mi canım doluyor benim? Nasıl ya? Şaka gibi. Yok artık. Öyle bir oran yok. Normal değil bence. Zed gel oğlum buraya. Lan oğlum şey yok mu ya? Şey yok mu hacı? Ultiye manam etmedi. Allah belamızı verecek. Ultiye manam etmedi usta. Ultiye manam etmedi. Üzücü bir durum. Zed beni seviyor ama harbi diyorum, seviyor beni Zed. Of, kule vursa var ya bayılırdık. Fulleniyor ki canım geri. Güzel. Can çekiyoruz da vurdum 200 %250'si diyor da hani %250 acı. Allah Allah. Bir de tanklasana şu ulti basayım şuna ya.
Oğlum Fiddle ne yapıyorsun lan? Vur şuna. Abi ısırsaydım yanı iyiydi be. Fiddle W atsana oğlum. Lan Fiddle. Ulan Fiddle W atsa iyiydi ya. Tamam farm elleme, farm elleme. Farmda mahvetti. W attı, canlarını azalttı. Fiddle biraz gank hiçbir işe yaramadı ha. Diş gelmese daha iyiydi bence. Çünkü adama kill verdik. Farm kaçırdı ama farm da kötü kaldı. W atsa hasar atsaydı iyiydi ama. Neyse sorun değil. En azından gank geldi. Mid idare eder. Zed'i kesemedik. Ultiye mana etmedi orada. Var ya Zed'e koyacaktım ultiyi böyle. W'si yoktu ya. Ekmek niyetine yiyecektim. Şimdi Hydra'mız bitiyor. Her şeye bu itemi kasıyorum abi. <laughs> Niye bilmiyorum. Çok zevkli. Her şey Hydra. Tek atıyorum. Isır tek, ısır tek. Şimdi Hydra'yı alacağız buna. Bir mahvolmuş alırız. 10 numara eşit olur. Zed is God. Oy. Zed bu arada bir video çekeceğim Zed videosu ama alabilirsem inşallah bugün. Çünkü TR'nin hepsi Zed OTP biliyorsunuz arkadaşlar. Yani Zed videosu çeksem sadece her gün aslan milyonlarca izlenir galiba. Yani herkes Zed oynuyor. Başka Zed oynamayan oyuncu yok yani TR'de. Ya banlanıyor ya alıyorlar. Hani o kadar bu tipi çok. Herald'ı alabilirim aslında ben. Herald'ı alacak yok gibi çünkü bu da Zed bot'ta. Herald'ı alalım. Herald'ı alalım toptan çünkü bize bir ekmek çıkmayacak. Bu adam çok safe oynuyor. Botta bir şeyler var burada. Bunu hızlı alırız. Wave kaçma alırız inşallah tabii. Burada var. Pardon biraz canını azaltırsak kolay alma işimiz. İyi Fiddle da geldi güzel. Vur oğlum. Hızlandık bayağı. Şu mana sorunu çözmem lazım. Şunu alabiliriz. Akali ne yapıyor? Ölecek Akali. Okey. Nerede bu Chao? Chao biraz öne çık oğlum ya. Bakar mısınız oynayışa abi? Lane itti ve gitti. Ne yapıyor şu an adam? Bilmiyorum. Gitti şu an adam. Enteresan bir şekilde kaçtı gitti. Şimdi Hydra olunca ne oluyor biliyor musunuz? Saldırdım artıyor ya, hızlı itiyorsun. Biraz vurdum ama çocuğa. Yaraladım biraz yani. Belki takısa gireriz diye ama olmadı. Yaralayamadım. Ejder aldı. Okey. Bu beni yer. Bu beni yer ama çok tank be. Vuramıyorum. Yok full EP şu anda. Ben full EP bir şey yapamıyorum. Bayağı full EP'mde. Yok ya. İkimiz de can çekiyoruz burada. Yapacak pek bir şey yok. Şunu çıkartayım da var biraz vursun.
Hareketlere hareketlere. Hareketlere bak. Oh, güzel para geldi de çok az geldi be. Git oğlum ya. Jet falan mı gelecek acaba buraya? Plate daha aldım. Güzel para geliyor. Yok, Zed gelecek buraya. Ben buradan çıkayım en iyisi. Bu adamı kesemiyorum. Çok tank. Canı çok ve aşırı safe oynuyor. Farm da almıyor zaten. Yat oğlum aşağı. Seviyorum ya bu şampiyonacıyı. Hadi oğlum go. Manam bitti yine ya. Fiddle firli oğlum şunu. Çok güzel abi. Tertemiz. Zed var burada. Bunu da kesersiniz. Güzel. Teleportu %100 var bunun. Bence olması lazım şu an. Tamam. Let's go. %45, %90 saldırı hızı ve süresi azalıyor. Okey. W max devam. Zed orada göz yaşlı bekliyor. Bir şey değil mi? İyi oynuyoruz. Ama zorlanıyorum ya. Mahvolmuş. Mahvolmuş lazım bize. Mahvolmuş alsak rahatlarız. Teleport koydum buraya. Ultimi sakladım. Ultiyi bence hiç atmayalım. Az önce ultim olsa ne olurdu? Pek fark yaratmazdı galiba. Ama Zed'i keserdik ultim olsa. Koşardım, Zed'e atardım ulti mana geleceği için. Şimdi elimizi itelim hızlıca tekrar. Güzel. Can azalınca bir anda daha hızlı vurduğu için kaçmıyorlar. Görüyor musunuz? Tık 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 yapıyorum. Çok pusisin kanka ya. Aşırı pusisin bebeğim. Abi kestim ama Word mü değil ya. Kestim ama Word değil. Shutdown verdi. Kule 2700 vurmuş. Şarjı bitince bir daha vurayım dedim dönüp. Yok, yemedi. Ne bot alalım? Bot mu bunu mu? Bunu alalım bence. 15 AD fazladan. Ya da bot mu alsam? MR bot alsak faydası olur mu? Olur. Kesinlikle olur. Ben asistim yok çünkü. Bayağı olur. Sıvışma veriyor değil mi? %30. Güzel. Bu 25'ten 30'a çıkartmışlar bunu. Teleportu var mı ki Chao'nun? Ay, plate alırdık. Varmış teleport. Okey, teleportunu aldık. Bu ne kasıyor? Yeni itemi kasıyor. Tank eşyasını. Okey. Bizim ölmememiz lazım. Şunun stackleri boşa gidiyor. <clears throat> Biraz zorlanacağız ya bu oyun. Yani bu adam hiç takasa giren bir şampiyon değil. Çok safe oynuyor. Çok safe oynadığı için de bir şey yapamıyoruz. Farm bile almıyor. Bakar mısınız? 38 farm var. Adam farm bile almıyor. Bu kadar safe. Hani ayran dökülmesin, anladın mı? O mod.
Peki Azir insekler şunu. Aa, çık çık. Öleceksin çık. Cana bak ya. Var mı alıp kesebiliriz onu. Aha. Aha ne yapıyor? Nereye gidiyorsun ki oğlum? Kaçamam ki. Aha. Free kill. Abi R boşa gitti. Allah Allah ne oluyor? 10 kişi geldi buraya. Yapma yapma kuzum yapma. 28 kişi geldi. Canlara bak. Sapık herifler. 3 kişi gelmese iyiydi ya. Bir de 3 tane ulti mi yedik abi? 2 ulti yedim. Ulti 1, ulti 2. Siz var ya kaşınıyorsunuz, sizi kaşıyacağım. Sizi kaşıyacağım merak etmeyin. Minicim var da satacağım ya. Kılıç alacağım. Kule alacak aldım mı? Kesermişim. Keşke daha az kesseydim bunu kule altı. Öleceğim. Yani ultimi attım. Ziyade çarptı. Sorun değil. Kılıcımı aldım. Alabiliriz alameti. Bak hala oynuyor ya. Seni keseceğim oğlum. Kaç can almış itemden? 0. Aktif bile edememiş. Aha R'yi attı. Gördük R'yi attı. O farmı da istiyor. Yetişirim. Farmı alacak yetişir keserim belki çocuğu. Saldı. Oğlum bu ne biçim safe lan bu herif. Öf. Kanka sen var ya yani kitabını yazdın safe oynamadın. Ben hayatımda böyle bir safe oyuncu görmedim. Yana vuruyor gidiyor. Alsaydım yonları aslında alabilirdi biliyor musunuz? Alırmış bayağı. Kesin %100 alıyormuş. Neyse sorun değil bakalım. Allah parmak kaçtı lan. Kuleyi alacağım. Herald'ı alacağım. Top 2'ye gideceğim. O Zed'i bir yakalayıp kesmek istiyorum. Ormanda bir yerde yakalarsam onun var ya. İçinden geçeceğim ya. Bir tane milyon kaçtı burada. Bir ormana girmek istiyoruz. Kuleye aldım ben acı. Kendine iyi bak çav kardeşim. Kuleni koruyamadın. İlk kule mi? Değilmiş. İkinci okey. İlk alamadık. Üzdü. Çav kardeşim gözü yaşta ağlıyordu. Yardım yardım deniyordu Zed'den. Zed bot da. Ben Herald'ı alacağım ya. Bu adamı saldım acı. Bununla uğraşamam. Bu çok aşırı pussy oynuyor. Yani böyle iğrenç mide bulandırıcı bir oynayışı var. Hiç oynamak istemiyorum bu adama. Hiç sıfır yani. Sıktı çünkü mide bulandırdı. Bu kadar safe oynanmaz acı. İki vur skill at bir şey yap hiç. Dümdüz uzakta duruyor. Osur osur oyun oynadım. Manam bitecek burada bunu keserken ama. Okey. Bunu hızlı keseceğim ben. Ama şöyle hızlı keseceğiz işte. Canlı belli bir seviye inene kadar. %50 değil mi? %100 saldırı hızı. %20 oğlum %250 oluyormuş. Oy. Manam bitti. Blue almak lazım. Bir de Muramana mı alsam acaba? Ya bir git çağ ya.
Hadi işine git ya. Hareketlere bak. Bak bak, normalde erkek kaçar. Herald olunca yürüyor üstümüze. Minik erkeğe bak sen. Ceperkülü. Rahat dur. Mahvolmuş bitti mi? Yok. 2350 gold diyor. Aa, Çami'de gitmiş. Güzel. Bunu alacağım. Mana sorunu çözeceğim arkadaşlar. Mid'de kill var. Ama topta kule var. Topa gidiyorum. Mid'de kill, topta kule. Haydi bakalım ikilem. Herald varsa top kule arkadaşlar. Hem kule açacağız hem gold alacağız. Güzel güzel. Kesin olacak. Zed'in kaç kilo? 4 kilo ölmüşse 4 kilo sorun. O Zed'e ben var ya param geçeceğim maç. Zaten jungle diffiyor adamlar arkadaşlar. Base 0 Fiddle bayağı iyi oynuyor. Genelde Fiddle oyuncular hep kötü oynar ama bu enteresan bir şekilde adam iyi oynuyor. Allah belamızı verecek ya. Vallahi verecek yani. Canla kaçtı adam. Rahat dur ya kaleye. Ben ultisi var mı bilmiyorum. Çağdan tırsıyorum. Bu ne abi, herkes bir yere kaçıyor. Allah Allah. Ne oldu? 28 kişi geldi bana. Oğlum ne oluyor? Niye herkes bende? Bak. Bıktım ha hepinizden. Bu ne ya? Allah Allah, bu neymiş oğlum? Ne diyorsun lan? Saçma dur ya. Ha, öldüm şu an, vurma. 350 çıkmadı mı? Ben gidiyorum, bota gidiyorum. Bulaşamam. Bunu buraya açacağım. Adamlar salmıyor hacı. Bütün takım topa toplanır, rakip takım. Böyle durumlarda koy teleportu, geç bota. Hadi oğlum. Hadi bakalım. Alın size bot kule. Uf. İmtör'e kadar giderim. Güzel. 600 gold. Beni kesemiyorlar ya. Şu an inanılmaz tankım. Nasıl tankım bilmiyorum ama iyi tankım yani. Adamlar ölmüyor. Adamlar şanslı. Akali flash yok. Onu biliyoruz. Flash'ını al çocuğun. O tam çıksa bayıltırdım çocuğu. Mahvolmuş olsa yüzü ölmüştü de Akali. Şansına küsün. Baba mallara bak. Topa toplanmış bütün takım tiplere bak. Al sana toplayın hacı. Ha. Ha. Al sana toplayın enayi seni. Adam gel buraya. Of. Ne oldu lan erkek?
Yat oğlum. Çok temiz. Hadi bakalım Zed kardeşim. Ignite de işe yaramaz. Ben buna yardım ya. Adamlar nerede? Rakip takım yok. Aga neredesiniz? Alo, oyun bitiyor lan. Şunları keseyim bari. Ondan para vermedi lan. Bu ne oğlum? Oha, rakip bot lane 80 kere ölmüş lan bizim. Bizim takım iyi lan bu maç. Güzel takım gelmiş arkadaşlar. Ben canım fullleyeyim. O böyle fulllemiyor ki. Bu ne? Haklı base. Fullendim. <laughs> Zor da oğlum. Harbi zor lan bu şampiyon. Harbi diyorum, zor şampiyon. Kule vuruyormuş. Ölmüşüm ha. Bakayım ölmüş müyüm? Bakayım bir zınk. Oha. Harbi oha. Ayaklı base. Güzel güzel. Dead'den salacağım şimdi. Ne haber lan Zed? Aha en yok oğlum. Gel buraya gel. <laughs> Ne oldu lan? Plays mi yapıyorsun lan sen bana ha cüce? Blue'yu salsana bana ya. Sal reis be. Vallahi Blue ihtiyacım var. Adamsın ya sen var ya, sen adam dibisin ya. Aha. <laughs> Almadı. Ayıp lan oğlum. Çok ayıp ediyorsun ha. Deadlands bitti mi bizim? Biz ana eşya almadık ki oğlum. Dur ana eşya alayım ben bunu. <laughs> Ne alacağım ana eşya? Dur ana eşya alalım. Ana eşya ne alabiliriz ki? Ana eşya bu alınır galiba. İlasin'den alınabilir. İlasin'den güzel olur ana eşya ama bence şey yapabiliriz ya. Dur ya bence. Üst kalkan falan mı alsam acaba? Can çalmam çok fazla. Bunda da desteklersem çok sapık bir şey yaparız. Uf, burada bak. Burada bak, can çalmam %21, bir de buradan emmem var. Mutlak sömürüm var. Mutlak sömürüm de %14 hocam. Yani yüzde kaç olmuş? 35 oluyor. Güzel oldu bence. Bitti mi lan oyun? Öl oğlum Chao. Chao da ölmüyor ya. Öldü güzel. Benim manam bitti. 2 skill atıyorum, manam bitiyor. İyi de farm yaptık lan. Oha. Farmımız dakikaya göre iyi. Adamlar ama çok safe oynadığı için kill çıkartamıyorum ya. Herifler cidden iyi safe oynuyor. Ben geliyorum oraya. Açtım şeyimi. Selam aleyküm kanka. Zunk yat oğlum aşağı. Aleyküm selam. Zunk yakaladım oğlum, ense tıraşını aldım. <laughs> Ya hadi oğlum bakayım yat aşağı. Aa, osur bakalım. Zınk şöyle çıktım arkaya. Onun Q'ları güzel abi Warwick'in. İçi vur oğlum bana. Aha hadi bakalım. Hop zınk yat oğlum. Görüşürüz. Oo, para verdi. Güzel. Güzel.
Anladım. Vurma vurma vurma. Canım azaldı, vurma. Canım gidiyor, vurma. Vurma bana kuzum. Oyun bitiyor, korusanız oğlum. Bak kurtlar adamlara bak, şu adamlardan korkuyorlar. Zınk. Ne oluyor lan? 4 4 4 hacı ne oluyor? Gel oğlum buraya. Isırayım biraz. Yapma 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 yapma. Ay yapma. Ölmeyeyim ölmeyeyim, ısır. Yes. <laughs> Yat lan aşağı, ölmüyorum. Çarak ölmüyorum. Ne haber lan? Ya hadi bakalım. Tık. Bir anda full HP'yim kardeş. İşine baksın. Zed gel oğlum buraya. Şimdi osurdum herifi, ölmez ama değil mi? Sven çek oğlum onu. Çekse keserim ha. Kaç kaç kaç. Tutsunlar mı? Tutsunlar, biraz kapışayım adamlarla. Hadi tutun, tutun biraz kapışalım. Morgana çok bozuyor bizi ya hacı. Gel oğlum buraya. Oo böyle olmaz ki hacı. Herkes kaçıyor. Sallan beni. Sallan beni. Aha yakalım. Abi öyle canım azaldı ki bu ne? Bu ne oğlum? Ayaklı base misali kardeşim. Ayaklı base misali kardeşim. Allah Allah. Pentam var yoksa biri vursun da. Ah be. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Ölmüyor çar. Aşırı eğlendim. Warwick niye böyle güçlü oğlum? Can azalınca bir anda yani %25'in altında aldı can çalman haddi hesabı yok. Demek ki bundan lane'de oynuyorlar bu şampiyonacı. Lane'de alıyorsun. Can azaldı mı bas baba tota at. Fullen. Baksanıza attığımız hasar hacı. 5K vurmuşuz. Bence çok iyi ya. Hasar iyi. Lan Fiddle vuramamış lan. Aa. Herifin KDA'sı da iyi. 5 enteresan. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.
Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.